Selamlar efendim, Barbara rehberi ile beraber karşınızdayım. En son rehberimizin üstünden iki yılı bayağı bir geçmiş oldu. Artık hem yeni yadigar seçeneği gelmiş oldu hem de yeni birçok takım seçeneği çıkmış oldu. Bunları bir güzel değerlendirelim isterseniz. Ayrıca bu videomuzda bir adet de sponsorluk bulunmakta. Hepinize iyi seyirler dilerim. Dilerseniz sponsorluğu da zaman damgalarından bakıp atlayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Buyurun, iyi seyirler. Ayrıca bana sponsor olan SteelSeries'in gelin uygulamasının yeni özelliklerine bir değinelim. Moments özelliği sayesinde bir yandan oyunlarınızı oynarken bir yandan arka plandan oyununuzu kaydedip klipler ortaya çıkartabilirsiniz. Ayrıca otomatik klip özelliği sayesinde sadece siz Witch atarken bile bu klip alma özelliğinin aktif olmasını sağlayabilir. Yeni hesabımda Witch atmayı denerken kafama çıkan bu Dehya'yı da otomatik olarak kayıt aldığımı da bu şekilde görebilirsiniz. Tabii SteelSeries G G'de birçok farklı oyuna yer verildiği için her bir oyunun farklı otomatik klip şartı bulunuyor. Genshin'de on beş şartı bulunduğu gibi. Dilerseniz bir öteki özellik olan Sonar'a değinelim. Sesler üzerinde dilediğiniz gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Seslerin basını arttırıp kısabiliyorsunuz. Ayrıca her bir oyunun farklı farklı optimizasyonlu bas ayarı bulunmakta. Bu şekilde Genshin'de farklı bir bas ayarı kullanırken Valorant'tayken ise ayak seslerini çok daha iyi duyabileceğiniz bir şekilde bu ayarları yapabilirsiniz. Sadece bu da değil, mikrofon ayarlarını da yine bu uygulama üzerinden yapabilmeniz mümkün. Giveaways kısmından ise oyunlardan ücretsiz bir şekilde ödül alabilmeniz mümkün. Elbette aralarında Genshin Impact'te bulunmakta. Ara sıra oradan da ödül veriyor. SteelSeries'in bu uygulamasını ücretsiz bir şekilde açıklamadaki veya sabitli yorumdaki Moments linkinden indirebilirsiniz. SteelSeries'e bu sponsorluğu için teşekkür ederim. O zaman şimdi Barbara'nın çok yetenekleri, kiti aslında çok basit olan bir karakter. Çok hızlı bir şekilde karakterimize değinelim. E yeteneğini kullandıktan sonra Barbara hem kendisine hem de etrafındaki rakiplerin üzerine dibine girdiği vakit onlara su etkisi uygulayabiliyor. Ayrıca E yeteneği açık olduktan sonra şu hasarı bilerek bir yiyelim. Oto atak yaptıktan sonra düz saldırı ile beraber can da yenileyebiliyor. Tabi bunu yüklü saldırı ile beraber yaptığında daha da yüksek bir değerde can yeniliyor. Peki ultisi ne işe yarıyor? Barbara ultisinde tüm takım arkadaşlarının canını ve kendisinin canını yenileyebiliyor. Kendi sahip olduğu maksimum can oranına göre. Şimdi gelelim karakterin temel niteliklerine. Barbara'da mümkünse maksimum canı yirmi üç bin ile yirmi dört bin üzerinde tutmaya çalışın. Bu değerleri geçtiği sürece, sürece şifa konusunda size fazlasıyla yardımcı olacaktır, yeterli olacaktır. Çünkü bu karakterin şifa özelliği aynı zamanda candan geliyor.
い つになった らお姉ちゃん みたいに背が高くなるんだろう。
Yani ne kadar fazla can kasarsanız o kadar fazla can basarsınız. Karakterde kritik oranı, kritik hasarı veya enerji yüklemesini önemsememiz gerekmiyor. Çünkü enerji yüklemesini çok fazla basmamız gerek yok. Bu karakter sık sık ulti atmak zorunda değil. Ultisinin tek işlevselliği can basmak olduğu için herhangi bir şekilde buff vermiyor.
E, bunun dışında sadece cana yoğunlaşmamız yeterli oluyor bu yüzden. Kasması da çok basit olan bir karakter. Yadigar seçeneklerine baktığımızda dört parça okyanus renkli istiridye taktığınız zaman iki parçasıyla iyileştirme bonusu, dört parçasıyla birlikte sizin bu yadigarı kuşanmış olan karakteriniz şifa yaptıkça yanınızda bir deniz köpüğü oluşuyor. Yuvarlak bir deniz köpüğü oluşuyor. Bu deniz köpüğü oluştuğu esnada siz ne kadar fazla şifa basarsanız, ne kadar fazla iyileştirme uygularsanız, takımınızda olsun, kendiniz, kendinize olsun fark etmez, o kadar fazla bu köpük patlayıp hasar veriyor. Belli bir süre sonra patlayıp hasar veriyor. Ve bu köpük her üç buçuk saniyede bir oluşturulabiliyor. üç saniye içerisinde zaten patlıyor. Toplamda otuz bine kadar da hasar verebilmesi mümkün. Peki canınız full, iyileştirebileceğiniz bir karakter kalmamış. Fark etmez. Siz bunun üzerine aşırı iyileştirme yapıp, yani normal karakterlerinizi iyileştirmeye devam ediyor musunuz gibi davranıp ekstradan bir hasar verebiliyorsunuz deniz köpüğü ile birlikte. Peki dört parça seçenek olarak okyanus renkli istiridye yeterli mi? Eğer ki bunu kullanmak istemiyorsanız karakterde kullanabileceğiniz bir birkaç farklı seçenek daha var. Eğitimini dört parça taktığınızda iki parçasıyla element ustalığınızı arttırırsınız. dört parçasıyla bir element tepkimesi yaptıktan sonra takım arkadaşlarınıza sekiz saniyeliğine yüz yirmi element ustalığı verebilirsiniz. Ki bu aynı zamanda macera rütbesi kırk beş altı olan arkadaşlar için de güzel bir kullanışlı bir set olur. Yaldızlı rüyaları kullanma şansı çiçeklenme takımlarında az da olsa kullanılabiliyor. Bunun dışında elbette kullanabileceği son seçenek olarak hanımın sevdiceği var. Ancak bu okyanus renkli istiridye kadar kullanışlı değil. Hasar bonus vermiyor. Sadece şifa kazandırıyor size. Bu yüzden bu eskisi gibi tercih edilen bir yadigar seti değil. Size hasar bonusu kazandırmadığı için. Karakterimizde sadece can arıyoruz dediğim gibi. Bu yüzden saatte can, kupada can. Burada taç kısmında varsa iyileştirme bonusu takın öncelikle. İyileştirme bonusu çok daha efektif oluyor. Eğer ben burada görebilirsem örneğini göstermek istiyorum. Şurada iyileştirme bonusumuz var. Neden Hazel'da olduğunu takılmayın, onu ben de bilmiyorum. Varsa iyileştirme bonusu takmanız çok daha önemli. Okyanus renkli istiridye de çok daha efektif bir şekilde çalışıyor çünkü iyileştirme bonusu. Yoksa yüzdelik can takın. Biraz daha şifa basma değeriniz azalıyor ama olsun, yine de işinizi her türlü görür. Bunun dışında yeteneklerine değinecek olursak karakterde öncelikle E yeteneğinizi, daha sonra ultiyi, daha sonra düz duruşu geliştirebilirsiniz. Düz duruş geliştirmeseniz de olur. Şimdi E yeteneğinde can bastığını, sürekli olarak can bastığını söyledik. Aktiflik süresi on beş saniye, bekleme süresi otuz iki saniye, çok uzun. Bekleme süresi birazcık fazla sıkıntı Barbara'nın. Ultisinin enerji maliyeti seksen, bekleme süresi yirmi saniye ve cana oranla yine iyileştiriyor. Şimdi pasif özelliklerine bakacak olursak E yeteneğini kullandıktan sonra karakterlerinizin harcayacağı dayanıklılık tüketimini yüzde on iki azaltıyor. Yani daha az dayanıklılık harcıyor. İşte yüklü saldırı yaptığınızda, koştuğunuzda vesaire.
İkinci yükseltme özelliğine baktığımızda ise bir element küresi veya parçacığı aktif karaktere geldiğinde, elde ettiğinde E yeteneğiniz eğer aktifse onun aktiflik süresini bir saniye uzatır. En fazla beş saniye uzatılabilir. Yani yeteneğin aktiflik süresini en fazla yirmi saniye yapabiliyorsunuz. Element parçacığı küresi ne oluyor? Rakibe vurduğunuzda, belli bir yetenek ile beraber vurduğunuzda ortaya çıkan enerji küreleri gibi. Onlar size geliyor ya. O şekilde hangi karakteriniz alanda olursa olsun pasifin süresini uzatıyor. E'nin süresini uzatıyor daha doğrusu bu pasif. Pasif özelliği ise yenileyici etkide olan bir yemek mükemmel pişirildiğinde yüzde on iki ihtimalle iki kat verebiliyor bu yemekten. Gelelim o zaman silah tercihlerine. Barbara'da en iyi tercih edebileceğiniz free to play silah kesinlikle Ejder Katillerinin serüvenleri. Bunu taktığınız zaman sıradaki takım arkadaşınızı geçtiğinizde onun saldırısını on saniyeliğine yüzde kırk sekiz arttırıyorsunuz. yirmi saniye bekleme süresi var. yüzde kırk sekiz saldırı bonusu sırf bir geçiş yaparak elde ettiğinizde aslında çok güzel bir bonus sağlıyor. E bu silah aynı zamanda alt nitelikten can verdiği için daha fazla şifa basabiliyorsunuz da. Bunun dışında eğer bunu tercih etmek istemezseniz, demirciden bir şeyler üretmek isterseniz buradan prototip kehribarı üretebilirsiniz. Yine alt nitelikten can veriyor. Siz ulti kullandıktan sonra kendiniz için enerji yeniliyorsunuz ve takım arkadaşlarınız için ekstradan can yenileyebiliyorsunuz. Fakat Barbara'nın şifası fazlasıyla yeterli oluyor zaten. Bunun yerine dediğim gibi ejder katillerinin serüvenlerini takıp onlara saldırı bonusu kazandırmak, en azından bir kişiye yüksek bir saldırı bonusu vermek daha değerli olabiliyor. Eğer Barbara'yı alanda tutup Barbara ile düz vuruş yapan bir takımdaysanız doygunluk meyvesini yine üretip takabilirsiniz. Element ustalığı kazandırırsınız Barbara'ya. Çiçeklenme reaksiyonlarını güçlendirebilirsiniz. Yine iş yapar. Bunun dışında Barbara'da kullanabileceğiniz silahlar aslında birazcık D P S'e kayan bir build yapmak isterseniz Barbara'da Göçebenin Nota kitabı Barbara'da en iyi tercih edebileceğiniz kitaplardan birisi. Güneş İncisi eh iş yapabilir D P S Barbara'da. Kagura'nın Hakikati de yine güzel bir şekilde iş yapıyor. Kutsal Rüyaların Kayıp Doğası ile Göklerin Atlası yine Barbara'da D P S konusunda iş yapabilir. Fakat yani Göçebenin Nota kitabı çok daha iyi oluyor. Çünkü Barbara aslında çok ilginçtir ki bu oyundaki büyücüler arasında en yüksek yüksek yüklü saldırı hasarına sahip olan karakterlerden birisi. Bayağı yüksek. Hani yüzde iki yüz altmış altı değeri çok iyi. Mesela Yae Miko ile beraber karşılaştırıyorsunuz yüzde iki yüz sadece. Nahida ile beraber karşılaştırıyorsunuz yüzde iki yüz on bir sadece. Ama Barbara'ya bir geliyorsunuz sekiz level olan Barbara'ya yüzde iki yüz altmış altı. Bu yüzden Barbara ile beraber yüklü saldırı yaptığınızda buharlaşma da uygulayabildiğiniz için anlık hasar yüksek çıkarabilmeniz mümkün. Hatta bunu şu anki bir video kaydından da görebiliyorsunuz. Böyle bir Barbara kastığınızda Scaramouche gibi bir boss'a da tek atabilme şansınız var. Evet, tabii ki yanındaki bufflayan karakterler çok fazla fark ettiriyor bu durumu ama yine de Barbara ile olur da tek atma bu build'i isterseniz de Yadigarlarda bu sefer dört parça Göçebe kumpanyası kasabilir. Saate saldırı, kupaya su hasar bonusu, taşta kritik hasar veya kritik oranında verdiğinizde yüksek bir hasar elde edebilirsiniz. Takım yıldızına baktığımız vakit neşeli şarkılar her on saniyede bir enerji üretmesini sağlar.
Yani daha hızlı ulti atabilsin diye, fakat süresi epey bir uzun elbette. İkinci takım yıldızı özelliği E yeteneğin bekleme süresini yüzde on beş kısaltır ve beceri süresi boyunca aktif karakter yüzde on beş su hasarı bonus kazanır. Biraz daha işlevsel oluyor. Bekleme süresi azaldığı için aslında. Ve takımınızda hidro bir D P S karakter varsa, yani su karakteri varsa D P S olarak onu daha iyi destekleyebilir. Burada ultisinin seviyesini üç arttırır. Dördüncü takım yıldızı özelliğine baktığımızda Barbara yüklü saldırıyla vurduğu her düşman başına bir enerji yeniler. Bu şekilde her bir yüklü saldırıyla maksimum beş enerji yenilenebilir. Yani toplu bir rakip gördüğünüzde Barbara ile beraber yüklü saldırı yaparak enerji yenileyebilirsiniz Barbara için. Beşinci takım yıldızı özelliği E seviyesini üç arttırır ve son takım yıldızı özelliği Barbara alanda değilken grup üyelerinden birisi saf dışı bırakılırsa, yani ölürse saf dışı kalan karakteri otomatik olarak canlandırır. Karakterin canını yüzde yüz olarak yeniler. Baştan doğmuş olur. Bu etki her on beş dakikada bir yenilenebilir. Barbara'nın takım yıldızları yani öyle böyle değerlendirilebilir, birkaç tutulabilir yanı var ama öyle çok ahım bir özelliği yok elbette. Barbara'nın kullanıldığı takımlar ikiye ayrılıyor. Bir Barbara'yı alanda kullanıp on field olarak kullandığınız takımlar, yani oto atakları Barbara ile yapmanız gereken takımlar. Bir de Barbara'nın sadece basit bir şifacı rolü oynayıp E basıp geçtiğiniz takımlar var. İşte ultiniz geldikçe de bastığınız takımlar. Şimdi Barbara'nın öncelikle on field, yani alanda düz duruş atması gereken takımlardan bahsedelim isterseniz. Bu takımlardaki önemli rolü, rolü Barbara'nın taşımasının sebebi sürekli olarak düz duruşlarıyla su uygulayabildiği için aslında takım arkadaşlarıyla birlikte daha rahat bir şekilde reaksiyon tetikleyebiliyor ve buna öncülük ettiği için de elektrik karakterleriyle de aslında uyumu çok güzel oluyor. Özellikle Beidou ve Fischl'a baktığımız zaman sürekli normal vuruş tetiklediğiniz zaman, vurduğunuz zaman elektrik yüklendiği tetikleyip durabiliyorsunuz ve takımın element ustalığına göre de takım arkadaşlarınız yine güzel bir şekilde hasar geçirebiliyor, geçirebiliyor buradaki kadim toprak ejderini görmüş olduğunuz üzere. Barbara'nın en büyük sıkıntısı ise kendini dondurması yeteneğiyle birlikte. Eğer bu duruma dikkat edebilirsiniz elbette çok sıkıntı yaşamazsınız fakat e işte Barbara'nın en çok lanet edilen özelliği de bu zaten. Yeteneğiyle beraber kendisini de ıslatması. Yine bu güzel kullanılan bir özellik şu açıdan. Bir boss'a karşı kapışırken çok fazla efektif değil ancak çoklu rakibe karşı kapıştığınızda elektrik yüklendi rakipler arasında sekeceği için, yine Beidou'nun ultisinin takım yıldızı özelliği sayesinde rakipler arasında da sekebileceği için çoklu rakiplere karşı çok daha büyük bir avantaj kazandırıyor. Kullanmak isterseniz burada Xingqiu yerine Sucrose koyabilme şansınız var. Veya burada Fischl veya Beidou ikilisinden birisi yoktur. Farklı bir elektrik karakteri olarak siz gidip dilerseniz buraya Kuki de atabilirsiniz. Fakat iki şifacı kullanmak istemezseniz diye diyorum. Alanda gidip Lisa'da kullanabilme şansınız var.
Bunun dışında yine Sara'da kullanılır, çok kısa süreli destekler. O da hani Fischl'ı bufflayabilmeniz için iyi olur eğer illaki kullanacaksanız diye diyorum. Şimdi aşırı çiçeklenme takımına bakacak olursak burada Nahida tek başına çok güçlü bir şekilde doğa elementini uygulayabiliyor. Fischl ise zaten buradaki çiçeklenmeleri vurup aşırı çiçeklenme uygulaması gerekiyor. Fakat bunları üretmek için de burada Barbara'nın zaten su uygulamasına ihtiyacımız var. Sucrose burada element ustalığı paylaştırarak takımın daha güçlü reaksiyon gerçekleştirmesini sağlıyor. Ancak burada Sucrose yerine siz iki doğa karakterine, Nahida yerine işte Gezgin, buraya Collei gibi şeklinde de bir tercih yapabilirsiniz. Oynanış tarzı tamamen size kalmış burada. Örnek veriyorum. Burada Barbara ile beraber rakibimizi ıslatıyoruz. Element ustalığı paylaştırıyoruz. Nahida ile beraber işaretliyoruz rakibimizi. Burada Barbara ile beraber çiçeklenme üretiyoruz. Bir yandan da Fischl ile beraber E atıp aşırı çiçeklenmeyi sürekli uygulayabiliyoruz bu partide. Burada sadece Barbara ile beraber oto atak yapıyorsunuz ve rakibinizi yok ediyorsunuz zaten. Görmüş olduğunuz üzere. Arada geçip Nahida ile beraber E basmanız gerekiyor. Fischl'ın Ozu yerden kalktıkça Ozu tekrardan geri çağırmanız gerekiyor. O kadar. Başka yapmanız gereken bir durum yok zaten. Sucrose dediğim gibi bu takımda hiçbir şekilde şart değil. Fakat olursa yine takımın güzel bir elementsel element ustalığı paylaştıracağı için çok sağlam bir hasar çıkartabilirsiniz. O açıdan yardımcı olur yine size. Fakat gördüğünüz üzere bu takım yine çok güzel bir şekilde Nahida'nın D P S'li sağ olsun alan dışındayken bile yok etmesine yardımcı oluyor. Barbara da alanda durarak vurmanı sağlayacak son aynı zamanda fantezi takımımıza değinecek olursak Barbara'nın takımında iki ateş karakteri bir rüzgar karakteri kullanarak kendisinin yüklü saldırılarının buharlaştığı uygulamasını sağlayarak maksimum hasarı elde etmeyi deneyebilirsiniz. Burada Barbara saldırı yaparken yüklü saldırısıyla beraber çok fazla enerji tükettiği için, elli enerji tükettiği için vuruşlarınızı yaptıktan sonra kaçma şansınız pek olmadığından fanteziye kaçıyor aslında bu takım. Yoksa Barbara'nın hasarı var mı? Harbiden vuruyor yani buharlaştı uyguladığınız vakit. Bu yüzden olur da denemek isterseniz diye bunu öneri olarak yine de sunmak istedim. Şimdi Barbara'nın özel olduğu bir parti var ki burada harbiden ulti atması gerekiyor. Enerji yüklemesini bir en azından yüz kırk yapmanız gerekebilir burada. Sık ulti atabilmesi için. Nilou'nun takımlarında sadece doğa ve su karakterlerinden bulunan, oluşan bir takım kullanabilirseniz buradaki çiçeklenmeleriniz farklı bir çiçeklenmeye dönüşüyor. Bereketli çekirdekler oluyor. Bunlar bereketli çekirdeklerle beraber hasar verdiğinizde çok daha büyük bir hasar etrafa yansıttığınız için size de çok fazla hasar veriyor. Bu yüzden bu tarz takımlarda Nilou'nun takımlarında bir adet şifacı karakter bulunması gerekiyor. Eğer doğa karakteri olarak Yaoyao'nuz yoksa veya Kokomi'niz yoksa burada devreye Barbara girmek zorunda kalıyor. Ve oto atakları yine biz burada Barbara ile beraber yapıyoruz. O zaman hemen bir kombomuzu da burada serice gösterelim hemen. Gidelim boss'umuza karşı. Bu takımda yine Nahida'nız yoksa Kuleyi de Nahida yerine kullanabilirsiniz.
Ultiyi de açalım.
私のお家にいらっ
E, E, E'lere abanalım bunda. Ardından Barbara ile beraber geçip E'ye basıp sadece auto atak yapıyoruz bu takımda. Tüm olayımız bu. Barbara'nın alan dışında kullanıldığı partilerde Barbara'nın rolü artık burada E bas çık olayına döndüğü için bu tarz takımlara en iyi örnek olarak dondurma takımları verilebilir. Rakibi dondurmak için E bas, rakibi ıslat ve alandan çık. Etrafında kare, rakibi ıslatsın, o yeterli olur şeklinde takımlar olarak da anlanabilir. Fakat dediğim gibi Barbara zaten birçok takımda yine alan dışında sadece aman E basayım daha sonra karakteri alandan çıkarayım şeklinde kullanıldığı için aslında böyle E basıp daha sonra main D P S veya öteki D P S karakterlerinizi geçerek oynadığınız takımlarda da rahat rahat kullanabiliyorsunuz bu karakteri. Tamamen yine tercih meselesinde kalıyor elbette Barbara'nın kullanım alanı. Evet, Barbara oldukça basit bir karakter ve şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.